Meliha Hanım, buyurun.
Geldi mi vakit?
Hı hı. Doktor hanım bekliyor. Buyurun.
Hoş geldin Meliha.
Hoş bulduk doktor.
Kahveleriniz hazır. Getiriyorum hemen.
Sağ olun Tuna.
Nasılsın?
Vallahi iyi diyelim, iyi olalım doktor.
İşte bu lafı sevmedim. Genelde iyi değilken söylenir bu laf.
Sizden de bir şey saklamak ne mümkün.
Ne oldu Meliha? Biraz durgunsun sanki bugün.
Bugün size anlatacaklarımı düşündükçe insan bir tuhaf oluyor, yalan yok. Sırası geleni anlatmaya dilim varacak mı, yüreğim kaldıracak mı? Onu da bilmiyorum ya.
Bir başlayalım. Gerisi gelir nasıl olsa. Ne anlatacak bugün acaba? Şimdiye kadar burada neler neler anlattı, hiç önden böyle bir şey demedi. Yaşadıklarının üstüne daha nasıl bir acı yaşamış olabilir ki bu kadın? Hı. Kahvelerimiz de geldi. Gel Tunacığım.
Şöyle buyurun. Sağ olun. Köpüğü az oldu bugün ama.
Olsun Tuna, sağ ol.
Sağ ol Tunacığım.
Afiyet olsun. Hocam başka bir şey ister misiniz?
Yok Tunacığım, sağ ol. Başlayalım mı?
Başlayalım doktor. Başlayalım. Korkunun ecele faydası yoktur. Bilirim.
Ablanızın vefatında kalmıştık geçen sefer. Ne yaptınız sonra? Ablanızı kaybettikten sonra nasıl geçti günler?
<sighs> Ne yapalım? İşte ertesi gün oğlanlar yüzlerini yıkayıp, acılarını içlerine gömüp, hiçbir şey olmamış gibi işlerine gittiler. Biz de kızlarla kaldık evde baş başa. Evi köşe bucak temizledik. Tahta döşemeleri ovduk. Akşamın yemeğini erkenden yaptık. Hayat devam etti. Sizin acınız büyük. Ben bugün dönmeyi bırakayım demedi dünya. Ablam yattığı yerde eridi gitti. Daha haftası olmadan ağlamayı kesip sofra kurup yemek yedik.
Sen kendin söyledin Meliha, hayat devam ediyor. Üstelik hepiniz gelişme çağında çocuklarmışsınız. Tabii ki devam edecektiniz yaşamaya.
Öyle doktorum öyle de yine de insanın çok ağrına gidiyor.
Suçlu hissettin kendini. O öldü ama ben hayattayım diye.
Seçme şansım olsaydı da keşke ben gitseydim onun yerine. Neyse doktorum. Sonuç olarak ölen öldü, kalan kaldı, yemekler yenildi, çaylar içildi, temizlikler yapıldı, odunlar toplandı, sobalar yakıldı. Mevsimler dönüp dolaştı. Zaman kimseye sormadan su gibi aktı.
Baba, buralardan bir aşık geçti mi? Beli, aşık geçti. Revan'a doğru gitti. Revan, Acun, Çıldır, Ahıska. Hepsine baktık Sofu. Sekre, Orhan, Gürcistan, Kelve, Kars, Girit,
Kim bu şimdi? Abimlerdir. Onlar hiç kapıyı çalmaz ki.
Tiktoku, sonra Karma, Bayezid, Bayat, Ürgüp, sonra Van, Tiflis, Ahlat, Muş, Çamlıkilise, Mezgit, Pasi, Uzun Ahmet, Hasankale.
Anahtarla girerler. Doğru. Kim o?
Nermin ben. Yan evdeki komşunuz. Aa, vallahi siz boy boymuşsunuz ya. Böyle apartmana girerken teker teker görüyorum da bir arada görünce şaşırdım şimdi.
Efendim?
Bir içeri buyur etmeyecek misiniz diyorum.
Tabii tabii, buyurun buyurun.
İki de oğlan kardeşiniz varmış öyle mi?
Hı hı.
Peki kızım zor olmuyor mu böyle tek başınıza?
Yo değil. Dedemle babaannem bizimleydiler. Köye gittiler şimdi.
Ha, iyi bari. Vallahi uzun zamandır geleceğim halinizi hatırınızı sormaya da bir türlü böyle ayarlayamadım işten güçten.
Nihayet bizi adam yerine koymaya başlamışlardı. Nermin abla terziydi. Mahalledeki herkesin elbisesini o dikerdi. Küçük bir atölyesi vardı. Orada akşama kadar tıkır tıkır çalışırdı.
Bak ipliği buradan geçiriyorsun. Anladın mı?
Anladım.
Hadi geç yap bakalım. Hah, aferin sana. Senin elin yatkın bu işe, çabuk kavruyorsun.
Nermin abla çok sevdi beni. Bir hafta sonra da yanında işe başladım. Kızlar bırakacak yerim olmadığı için benimle geldiler. Sonra böyle onlar da işte ufak tefek ev işlerine koşturmaya başladı.
Bayağı hepiniz çalışmaya başladınız yani.
Öyle oldu doktorum. Para kazanma hevesiyle canımızı dişimize taktık. Herkes kazandığını aldığı gibi benim elime veriyordu. Olabildiğince para biriktirmeye çalışıyorduk. Nermin abla sadece para vermez, eskilerini de bize giydirirdi.
En çok sana yakıştı abla. Vallahi bambaşka oldun abla. Peri kızı gibi oldun. Hadi çıkartın bunları. Bayramlık bunlar. Bayrama giyersiniz. Ama ne olur birazcık daha dursun. Olmaz, kirlenir. Hadi çıkartın, toplayın, kaldırın. Hadi. Abla, abimler de görsün ne olur. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Artık iyiden iyiye şehirli olmaya başlamıştık. Sonra bir gün Nermin abla bizi kuaföre götürdü. Bugüne kadar makas değmemiş saçımıza. Kuaför ne İstanbul'a gelince görmüşüz zaten. Ah ne ağladım biliyor musun doktorum? Ne ağladım o saçımın ardından.
Böylece doğup büyüdüğümüz dağ başı ile ilgili ne varsa bir saç örgüsüyle hayatımızdan çıkıp gitti. Ve biz büyüdük. Kolay gelsin.
Sağ ol Meliha.
Meliha. Merhaba. Yani hiç de görmüyorsun.
Merhaba.
Yardım edeyim mi?
Ne?
Yani torbaları taşımana diyorum. Yardım edeyim mi?
Ha yok. Alışkınım ben. Sağ ol.
Peki. Görüşürüz.
Ha Necdet. Ben kirayı akşam getirsem olur değil mi?
Ya olur. Yani acelesi yok.
Oğlanlar da gelince onlardan alır getiririm.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. İşte böyle doktorum. Elimiz karnımızı doyuracak kadar ekmek tutuyor, para kazanıyorduk. Kiramızı veriyor, aç açıkta kalmıyorduk. En önemlisi toplum bizi dışlamıyordu artık. Yaşadığımız mahallede kendimize bir yer edinmiştik. Tam her şey yolunda gidiyor derken.
Ya yapma, bir gören olacak abi.
Ya ne abisi be?
Bir gören olur şimdi annen, ablam.
Ya hiçbir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Abla? Ha abla vallahi ben bir şey yapmadım.
Meliha tamam. Bir şey yok. Anneme söyleme sakın. Kendi aramızda kapatalım.
Puh, yürü buraya, düş önüme. Sus kapa çeneni, düş önüme. Yürü dedim sana. Yürü. Al şunu da, al şunu da. Yürü. Terbiyesiz seni. Yürü düş önüme.
Geç içeri.
Abla vallahi ben bir şey yapmadım ya.
Yürü içeri.
Yemin ederim ben bir şey yapmadım ya.
Ne kadardır sürüyor bu? Derya cevap ver bana, ne zamandır sürüyor?
2 aydır.
Puh, rezil!
Abla yemin ederim ben bir şey yapmadım ya. Yemin ederim bir şey yapmadım. Sen bana niye inanmıyorsun ki? Söylüyorum sana sabahtan beri de bir şey yapmadım. Niye inanmıyorsun?
Tamam ağlama. Ağlama tamam.
Ne olacak şimdi?
Korkma. Ben korurum seni. Korkma.
Ben buradayım. Ben varken sana hiç kimse bir şey yapamaz. Ben korurum seni, korkma.
Abla. Ya Nermin abla seni işten çıkarırsa?
Çıkarırsa çıkarsın. Bana iş mi yok? Bana sen lazımsın kızım sen. İş falan değil.
Seni çok seviyorum.
Kızı sahipsiz sandı ama ben vardım onun başında.
Peki ne yaptın? Söyledin mi annesine?
Söyledim tabii. Hemen akşamına gittim Nermin ablayla konuştum. Her şeyi anlattım. Böyle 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 dedim. Senin oğlun ahlaksız dedim. Benim kardeşime göz dikmiş dedim. Hemen biz bu işi bırakıyoruz dedim. Bıraktık.
Çok kararlıymışsın.
Öyle ya doktorum. Bir daha eski günlere dönmektense hepimiz aç kalmaya razıydık.
İşsiz kalınca ne yaptınız?
O zaman ben mahallede yeni açılan Kur'an kursuna gitmeye başladım. Önce eski yazıyı öğrendim. Sonra Kur'an'ı ezberledim. Hafız oldum. Diğer öğrencilerden durumum çok iyiydi. Kursu bitirince yine aynı kursa beni yardımcı öğretmen olarak aldılar.
Ne kadar doğru bir seçim.
Sonra zamanla evlere mevlüt okumaya gitmeye başladım. İçimdeki acıyı ilahi söyleyerek dışarı attığımı ilk o zaman fark ettim doktor hanım. Sanki ablama ağıt yakıyorum gibi hissediyordum. Söylerken ağlıyordum. İşte benim mevlüt okumalarım böyle başladı. Bir süre sonra da mesleğim oldu. Hala çok severek yapıyorum bu işi.
Seni dinlemek insanın içine dokunuyor. Hem nasıl heybetli, dirayetli, hem de küçük bir kız çocuğu gibi utangaç.
Siz beni bu odada göklere çıkarıyorsunuz. Eve gidince bana söylediğiniz şeyleri teker teker düşünüyorum. Acaba gerçek mi söylüyor diye.
Aa, inanmıyor musun bana?
Yok, estağfurullah da. İnsan hiç hayatında böyle şeyler duymayınca garibine gidiyor.
Sen neler başarmışsın Meliha. Bir de kendine inanmayı başarsan. Hadi devam edelim.
Ne işin var senin burada?
Meliha, bir izin ver de konuşalım.
Ne izni? Yok izin bizim falan. Bak uzak dur kardeşimden. Uzak dur bizden. Yürü!
Meğer oğlan gerçekten aşıkmış bizimkine.
Öyle mi?
Öyle ya. Niyeti de ciddiymiş. Bizim kızın da gönlü varmış onda ama bana korkusundan bir şey diyememiş. 3-4 gün sonra hep beraber bizim eve geldiler.
Bizimkisi sizin kızdan daha mı iyisini bulacak? Eli yüzü düzgün, çalışkan kız. Babacığım,
Sebebi ziyaretimiz malum. Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle kızınız Derya'yı, oğlumuz Fırat'a istiyoruz.
Bizim bunu kıza sormamız lazım Kazım amca.
Sorun tabii ki.
biliyorum ben, onun da gönlü var.
Derya! Gel bakalım. Duydun mu neden gelmiş Nermin ablalar bugün? Ne diyorsun?
Siz bilirsiniz abi.
Sen ne istiyorsun onu söyle.
Ablacığım söyle hadi. İstiyor musun sen de Fırat'ı? Hadi, korkulacak bir şey yok bunda. Böylece en küçüğümüz en önce evleniverdi. Şimdi 3 oğlu var. Nermin abla vefat etti. Allah rahmet eylesin. Kardeşim kocasıyla birlikte şimdi konfeksiyonlara dikiş dikiyor. Büyükçe de bir atölyeleri var. Durumları da iyi, çok şükür.
Peki diğerleri?
Bir süre sonra mahallenin kuaförü diğer kardeşime talip oldu. Ertesi sene de onu evlendirdik. Onlar da şimdi bir kuaförde çalışıyorlar karı koca beraber. Geriye oğlanlarla bir ben kaldım. Sonra onlar da sırasıyla evlendiler. Herkes bir yere dağıldı işte.
Nasıl, onlar mutlu mu?
Onlar da kendi istedikleriyle evlendi. Ben hiçbirine karışmadım. Hepsi çoluğa çocuğa karıştı. İşleri güçleri yerinde. Çok şükür.
Geçmişte her biriniz çok acı çekmişsiniz. Ama en çok acıyı galiba ablanla sen çekmişsin. Ötekilerin yaşı daha küçükmüş. Ablaları ölse de başlarında sen varmışsın.
Öyle doktor. Öyle.
Ablan bu uğurda kaybetmiş hayatını. Ama seninki de kayıp bir hayat. Sen de hiç gülmemişsin.
Nasibimizde yokmuş demek ki. Hayat ablama da bana da gülmeyi kısmet etmemiş.
Eminim bugünlere gelene kadar gülebileceğin günler de oldu.
Olmuştur be doktorum. Ama benim hep içim ağlıyor. İnsan içi ağlarken gülemiyor.
Çocukluğumuzu hangi duygularla yaşarsak yetişkin olduğumuzda da o duygular peşimizi bırakmaz bir türlü. Zamanla bu duygularla yaşamak alışkanlık yapar biz insanlarda. Hani doğduğumuzda öğrendiğimiz bir ana dilimiz var ya, başka hangi dili öğrenirsek öğrenelim, rüyalarımızda bile o dili konuşuruz ya. İşte duygularımızın da bir ana dili var. Senin duygularının ana dili ne Meliha? Hiç düşündün mü? Yüz ifadelerimize bile yerleşir çocukluk acılarımız. Seni tanıdığım ilk gün yüzünde o acıyı gördüm ben. O zaman aynı soruyu tekrar soruyorum. Senin çocukluğundan bugünlere kadar getirdiğin duygularının ana dili neymiş Meliha?
Acı.
Gülmeyi yakıştıramadın değil mi kendine? Sanki bütün bu olanlar senin suçunmuş gibi.
Kime kızacağımı bilemedim doktorum. Anneme kızsam kadın çürüyüp gitti gözümüzün önünde. Babam hepten günahsız. Kardeşlerim deseniz hepsi dağıldı gitti bir yerlere. İyi kötü bir düzenleri var.
Peki sen?
Ben sonunda pes etmiş gidiyordum. Ama kızım beni ipten aldı. Siz de bana ümit verdiniz. Hala hiç beklemediğim şeyler soruyorsunuz.
Pes etmek yok. Hadi devam edelim. Sen nasıl evlendin?
Sırası geldi mi?
Geldi.
Oh! Çocukların hepsi yuvasını kurduktan sonra nihayet bana da bir kısmet çıkmıştı.
Ev sahibiniz Namık Bey. Necdet'in babası, aynı zamanda üst kat komşunuz.
Abla! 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 Abla!
Hı?
Sen ne diyorsun?
Sen sevmiyor muydun Namık Bey'i?
Yok. Neyini seveyim ki? Tanımıyordum bile. Benim için o senelerdir ev sahibimizdi. İşte karısını kaybettikten sonra da kendine bir karı, oğluna da bir analık aramış, beni buldu. Ben de genç, herkes gibi bir kocam olsun istemiyorum. Bari benden yaşlı, onuna eleğini asmış biriyle evleneyim dedim. Geçsin gitsin dedim. Hemen evlendik.
Meliha, Namık Bey ilk karısını da döver miymiş?
Yok. Hiç dövmezmiş.
Sana gelince ne oldu?
Bilmem.
Hani biraz önce duygularımızın ana dilini anlatmıştım ya. Hani senin duygularının ana dili de acıydı ya. İşte o acı senin ana vatanın olmuş. Sadece sende değil, bu durum hepimizde böyledir. Ne öğrendiysek, eskiden beri nasıl hissettiysek yine öyle yaşamak isteriz.
Neden?
Güzel bir soru. Neden?
İnsan hiç kendine zorla acı çektirmek ister mi?
Biz ruhumuzun ne aradığını bilmeyiz ki. Çocukluğumuzdaki gibi o bizi kolumuzdan tutup alışkın olduğu yola çekip götürür. Bize de bunları tesadüf ya da kader demek kalır. Hiç fark etmeden çocukluk acılarımızı tekrar tekrar yaşatırız kendimize.
Ben yanmışım zaten doktorum. Hayatım boyunca kendim için bir şey istediysem namerdim. Ama böyle desem de size anlatamadığım daha çok şey var. Yeter artık. Bak hazır doktor seni seviyor, sayıyor. Daha fazlasını anlatma diyorum ama siz bana onları da anlattıracaksınız.
Ben beklerim Meliha. Sen kendi rızanla anlatana kadar beklerim.
Benim amacım her şeyi bilmek, öğrenmek değil Meliha. Benim derdim seni sana affettirebilmek. Barış artık kendinle. Hem kendinle hem hayatla. Bunun için de bana anlatmadığını da anlat ki şu barışı bir an önce imzalayabilelim.
Ah doktorum ah.